Kanka ne yapıyorsun ya?
İyiyim kardeşim, ne yapayım, iyiyim kankam.
Kanka şu zırh çok güzelmiş. Kaça satarsın ya? Çok güzel.
Kanka en aşağıdan yani on iki bin falan. Ama on bir bine düşürüyorum sadece.
Kanka beş bin lira indireyim ya. Please.
Kanka olmaz kanka ya. Düşüremem o kadara. Ee, komutu var mesela, ses komutu var. Jarvis, maskeyi aç.
Hmm.
Gördüğün gibi.
Kanka, lütfen bana sat ya.
Kanka satamam.
Ses komutlu mu?
Aynen kanka. Bak şu mor, bak kanka gel şu. Şu. Şu.
Hmm. Kanka şunu bana sat bari. Şu boştaysa.
Kanka onu işte on üç bin falan yapar. O daha güçlü.
Hmm. Kanka ama lütfen ya. Çok istiyorum.
Kanka olamaz. Tek e, on bir bine düşürebilirim. on bir bine. Tamam.
Kanka lütfen ya. Hadi. Aa. Kanka ben nereye uçtum ya? Neden böyle oldu bu? Kanka ya lütfen. Lütfen kanka sat bana ya.
Kanka e, ben kırmızı şey yapıyorum ama en çok hmm, mavi isterim sana yani. Ama beş milyondan aşağı yok kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Benim bin liram var.
E ne yapacağız?
Kanka kaç Robux'a satarsın?
Kanka e, tam on iki bine falan satarız.
Bak para değil Robux kanka.
Kanka on iki bin Roblox'a satarım ben bunu.
Robux'a.
Aynen.
Hmm, kanka para da var. Normal para olur mu ya? bin lira.
Kanka bin lira olur mu bilsem ama bin lira olmaz kanka ya.
Hmm, kanka yani benim Robux'um da iki bin üç bin tane var.
Ha, anladım.
Ee kanka. Başla
Gittim.
kanka ya lütfen o zaman kanka ben o zaman ım, şey yapıyorum. Gidelim artık ya.
Aynen kanka.
Başka
Ah dur. Birisi bir şey söylüyor. Kulaklığımda bir şey var, dur.
Ne
He, olay mı var? Jarvis komutları aç çabuk çabuk.
ne nerede?
Emir benim gitmem lazım, olay çıkmış bizim şehirde. Bak bu zırh çok güçlü.
Tamam kanka sen git.
Bu zırh çok güçlü, sakın binme. Bak ne olur ne olmaz, kötü bir şey olabilir bak. İstemiyorum bir şey yapmanı.
Tamam tamam kanka.
Hadi kankam görüşürüz.
E sen şu zırhı ya.
Jarvis çabuk götür beni olayın yerine. Hemen efendim götürüyorum. Evet Jarvis, burada olay yok ki. Yanlış söylemişim efendim. Efendim şu an Mark kırk üç, Mark kırk üçünüze birisi biniyor.
Neyse.
Nasıl ya? Ben onu Emir'e emanet etmiştim. Hayır Emir ya. Düşündüğümü yapmıyorsundur inşallah. Ulan Emir, geliyorum.
Bu nasıl kullanılıyor ya? Allah Allah, bu nasıl kullanılıyor ya?
Ne oluyor burada?
Kanka zırhı giydim, ne olmuş?
Ne yaptın sen? Ben sana giyme demedim mi?
Kanka bir günlüğüne kullanayım ya. Nasıl kullanılıyor bu?
Kanka olmaz, izin vermiyorum. Bu çok güçlü bir zırh. Bak, kötü bir şey yapabilir.
Hayır,
Bu çok güçlü bir zırh.
hayır kanka, ben buna alıştım, bunu bırakamam.
Hayır, bırakacaksın.
Ben
Bırak yoksa ölürsün. Ulan. Nereye gittiğini bilmiyorum ama bulacağım seni. Ah. Ne yaptığını anlamıyorsun. Lan o Gigi. Çok güçlü o. Çabuk.
sen beni anlamıyorsun.
Çabuk. Anlamıyorsun hiçbir şeyi. O zırh çok güçlü.
Tamam.
Gel buraya.
Aa!
Sana hayırdır o?
Ne oldu?
Aa. Çok kötü bir şey yapıyorsun.
Aa!
Anlamıyorsun sen.
Kaçıyorum ben.
Hiçbir şey anlamıyorsun. Jarvis, o zırhı ele geçir. İstiyorum. Çabuk. Zırhı ele geçir. Hayır. Ele geçirdi benim zırhımı. Hayır. Ha, yeter artık. Çok açtın sen.
Nedenmiş o?
Çok açtığın belli oluyor. Ver artık şu giysiyi. Aa! Ver o giysiyi dedim. Ver.
O kadar kolay olacak.
Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Ah dostum, beni güldürme. Ah! Benim zırhımı. Ah, hayır ya. Hacklendim yine. Sen ne yaptığının farkında değilsin. Anlamıyorsun.
Sen farkında değilsin.
Hiçbir şeyi anlamıyorsun. Anlasan da çalışamıyorsun.
Sen şey nasıl yaparsın?
Ah! Sen çok anlamazdan. Ah! Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Sen
Bu günah burada bitmeyecek. Öldüreceğim. O zırhımı vermezsen ne olacağını biliyorsun.
Aa!
Ve nerede olduğunu biliyorum.
Bilmiyorum. Aa!
Şimdi git.
Sen kaçma.
Benimle uğraşma.
Aa!
Ver o topu. Ah! Hayır. Hayır. Şeylerim ayrılıyor. Hayır. Al sana. Al. Al.
Oh. Hayır. Oh.
Artık burada.
Hayır.
Aa.
Oh. Hayır. Zırhlardan ayrılmamız gerek. Jarvis zırhı ele geçir onun.
Aa.
Hemen efendim geçiriyorum.
Aa. Zırhıma bir şey oluyor.
<laughs> Ah.
Aa. Aa.
Jarvis çıkardın mı onu? Çıkardım efendim. O zırhı geri ver. Kimseye zarar verme. Hayır.
Aa.
Yine giriyor zırhı. Jarvis zırhı ekle. Hemen efendim ekliyorum.
Aa. Aa, ne oluyor yine?
<laughs>
Aa.
Onun power'larını aktif, aktifsiz hale geçir. Çabuk.
Aa.
Hemen efendim.
Aa, ne oluyor?
Ah.
Zırhlarım gitti. Tek yumruk atabiliyorum. Aa.
Jarvis onun yumruk atmasını engelle. Hemen efendim.
Ne oluyor?
Jarvis onun uçmasını sağlama. Onun kaçmasını sağlama. Hemen onu hemen onu kostümden çıkar. Zırhdan çıkar. Hemen efendim.
Aa.
Bir daha yapma. Kimseye de bulaşma. Hayır. Ah. Ha, kazanan benim.
Öldüm.
Allah. Kimseye bulaşma. Onu anla. Artık yoksun. Ve ben kazandım. Vaa.